Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muhterem kardeşlerim, şehitlerimiz için ne buyurursunuz? Şehitlerimiz için ne buyurursunuz? Şehitlerimiz için ne buyurursunuz? Allah şehadetlerini kabul buyursun, makamlarını âliye eylesin. Allah'ın Kur'an'da ifade ettiği gibi minel mu'minine ricalun sadakû mâ âhadullah aleyh feminhum men qadâ nahbehu ve minhum men yentazir ve mâ beddelû tebdîlâ. Müminlerden öyle yiğitler vardır ki canlarını Allah yolunda adamış, söz vermişlerdir. Bir kısmı adaklarını yerine getirdi, şehit oldular. Bir kısmı da sıralarını beklemektedirler. Ama asla sözlerinden dönmediler. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, huzuruna geldik, bizi kulluğuna kabul eyle.
Kim bilir atalarımızın şehit düştüğü topraklara basmaktayız. Bu topraklar altında Akif'in dediği gibi şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda dediği bu topraklar altında yatan şehit dedelerimizin şehadetleri, hüsnü niyetleri hürmetine, bu darbe olayına karşı kanlarını yoluna şehit eden, yoluna sebil eden şühedanın kanları hürmetine, tarih boyu İslam, Kur'an, vatan, din, iman uğruna canını sana feda eden şühedanın hürmetine, yolunda cihad eden mücahitlerin emekleri ve alın terleri hürmetine, annelerin feryatları, yavruların çığlıkları hürmetine, bu olayda da nice anneler dul kaldı, çocuklar yetim kaldı, onların hürmetine, bir asırdır aynı öyle yetim kalan İslam diyarındaki her İslam diyarının her köşesindeki yetimlerin feryatları hürmetine, İlahi kelimetullah'ın uğrunda cihad eden mücahitlerin hürmetine dualarımızı kabul eyle. Kalplerimize iman ve İslam'ın coşkusunu doldur ya Rabbi. Kalplerimize vatan ve şehadet sevgisini doldur ya Rabbi. Kalplerimize kardeşlik ve birlik doldur ya Rabbi. Kardeşlerimize, kalplerimize şehadet sevdası doldur ya Rabbi. Bu ruh ve şuuru bizlerden esirgeme. Kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Vatan, millet, din, iman, ar, namus, muhabbetini yüreğimizden esirgeme. Bizi maneviyattan esirgeme. Bizi bize bırakma. Bizi şeytana bırakma. Bizi zalimlere bırakma. Vatanımızı hainlere bırakma Allah'ım.
Minarelerimizi ezansız bırakma Allah'ım. Yücelerimizi bayraksız bırakma Allah'ım. Bizi taatsız, ibadetsiz, takvasız bırakma Allah'ım. Bizi çobansız bırakma Allah'ım. Ümmeti Muhammed'in tamamına sahip çıkacak çobanları içimizden çıkar Allah'ım. Elimizden tutup bizi senin kulluğuna taşıyacak yiğit önderler çıkar içimizden Allah'ım. Bizi sırat-ı müstakimde devam ettirecek rehberler çıkar Allah'ım. Bizi iman, Kur'an, din, vatan uğrunda, senin uğrunda şehadete, gerekirse şehadete yürütecek önderler çıkar Allah'ım. Ümidimiz var. Son yıllardan bayağı ümidimiz var. Bizi ayağa kaldıracak yiğitlerin kokusunu alıyoruz. Onları galip eyle Allah'ım. Onlara güç ve kuvvet ver Allah'ım. Onlara dirayet ve basiret ver Allah'ım. Doğruyu göster ve doğru yaptır Allah'ım. Yanlış yaptıkları zaman lütfunla telafi eyle Allah'ım. Kısık seslerle geldik. Yaralı yüreklerle geldik. Günahkar ellerle, dudaklarla geldik. Sen lütfunla, ihsanınla eksiklerimizi tamam olarak kabul buyur Allah'ım. Senin yolunda şu 3-4 gün içerisinde gözünü kırpmadan şehadete, gül bahçesine girercesine yürüyen yiğit kardeşlerimizin şehadetlerini kabul buyur Allah'ım. Hayatta kalanlarına sabır, sıhhat, selamet, metanet ve azim ihsan eyle Allah'ım. Geride kalanların varsa yetim yavruları, onları yalnız bırakma Allah'ım. Onlara sahip çıkacak gücü, kuvveti, imkanı, basireti bizlerin de yüreklerinden eksik etme Allah'ım. Bu vatanda bu vatan uğruna şehit olacak evlatlar yetiştirmeye bizleri muvaffak eyle Allah'ım.
Nesillerimizi Kur'an üzere yetiştirmeye bizleri muvaffak eyle Allah'ım. Nesillerimizi Kur'an yolunda yürütmeye bizleri muvaffak eyle Allah'ım. Vatan sathının her bir köşesini Okçular Tepesi gibi görüp ölümüne savunan nesiller yetiştirmeye bizleri muvaffak eyle Allah'ım. Vatanımıza, milletimize, imanımıza, dinimize kasteden dahili ve harici bütün zalimleri, münafıkları, küffarı gavuru, hainleri sana havale ediyoruz. Haklarından gel Allah'ım. Adaletle onların cezasını verecek basiret, imkan ve fırsatı içimizden görevli birimlere ihsan eyle Allah'ım. Hainleri cezasız bırakma Allah'ım. Zalimleri cezasız bırakma Allah'ım. Şehitlerimizin kanlarını yerde bırakma Allah'ım. Bizi sensiz bırakma Allah'ım. Sana geldik, sana yalvarıyoruz. Amelimizden çok rahmetine güvenerek geldik. Bize rahmet eyle Allah'ım. Bize merhamet eyle Allah'ım. Birliğimizi, beraberimizi bozma Allah'ım. Birliğimizi, beraberliğimizi güçlendir Allah'ım. Kardeşliğimizi pekiştir Allah'ım. Kalplerimizi uzlaştır Allah'ım. Saflarımızı birleştir Allah'ım. Bizi senin rahmetine ulaştır Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin. Memleketimizi bu badireden kurtardığın gibi bundan sonra olabilecek bütün felaket, musibet ve belalardan sen muhafaza eyle Allah'ım. İslam diyarını muhafaza eyle Allah'ım. Gençliğimizi, neslimizi muhafaza eyle Allah'ım. Gencimizi, ihtiyarımızı, kadınımızı, erkeğimizi muhafaza eyle Allah'ım. Sen bizleri ve ümmeti Muhammed'i her türlü şer ve kötülüklerden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Resulullah Aleyhisselam ve ashabı hangi hayırları hangi kelimelerle senden istediyse biz bütün o hayırları aynı kelimelerle senden dileniyoruz, yakarıyoruz. Bizlere nasip eyle Allah'ım.
Ey Rabbimiz, Resulullah Aleyhisselam ve ashabı hangi şerlerden, hangi kötülüklerle sen, hangi kelimelerle sana sığındıysa, biz bütün o şer ve kötülüklerden aynı kelimelerle sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle, nesillerimizi muhafaza eyle, nefislerimizi muhafaza eyle, milletimizi, vatanımızı muhafaza eyle, İslam diyarını ve ümmeti muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, şehit olan kardeşlerimizi Bedirlerde, Uhud'larda şehit olan şehitlerle haşreyle. Bizleri de o şehitlere komşu eyle. Cümlemizi Resulullah Aleyhisselam'ın sancağı altında haşreyle. İman üzere yaşamak, İslam üzere yaşamak, iman üzere sana varmak nasip eyle. İman üzere haşrolmak nasip eyle. Ya Rabbel Alemin. Allah rızası için El Fatiha.